Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizinle değişik bir itiraf, yani dedikodu diyelim aslında. Bu tarz bir şey paylaşacağım. Ee, öncelikle şöyle başlamış. Merhaba Merve, ben bugün bir görgüsüzlük itirafında bulunmak istiyorum. Ya aslında itiraf da demeyeyim. Eltim eltim diyeyim, eltisi olanlar beni her zaman anlar. İsimlerini de veriyorum, belki denk gelir, alınır, duyarlar da utanırlar. İzninizle paylaşıyorum. Başlıyorum itirafa. Ben Hilal, eltim Elif. Ben otuz yedi yaşındayım, dört yıllık evliyim, bir çocuğum var. Elif ise otuz yaşında, bir yıllık evli. Kaynanam olacak kadın beni istemeyerek gelin aldı. Elif'i ise tef çala çala. Ay ne diyeyim ki ya. Şöyle oldu aslında. Kaynanam bu Elif'i alırken, istemeye giderken kasa kasa fındıklar, buket buket çiçekler, çikolatalar götürdü. Ben de sanıyordum ki durumları yok. Bana hep öyle yansıtıldığı için aslında. Anam nasıl yok? Bilezik bile takıldı. İlk istendiği o gece başladı her şey. Bütün görgüsüzlükler. Kaynanam olacak o kadın, gel güzel gelinim, aç güzel kollarını, uzat güzel kollarını, donatalım güzel kollarını deyip durdu. Bense içimden yağ sabır çekip durdum. İstemeyi yağ sabırla atlatmıştım. Kayınpederim kaynanamın aksine daha sakin, mütevazı bir bey. Onu gerçekten seviyorum. Burada da bunun itirafını bulunayım. Ama kaynanamdan nefret ediyorum. Görüşmeler devam etti. Kayınpederim anlayışlı biriydi. Kaynanam ise tam tersi. Elif de ilk başlarda aslında sessizdi ama anlayamadık. Nişan tarihi yaklaştıkça bizimkilerde bir alevlenmeler başladı. Prensle prenses nişanlanıyor Merve, nasıl yemeksiz olur, nasıl havuz başı olmaz? Kaynanam bunları düşünmeye başladı. Biz yaparken nişanı kız yapıyor demeyi bildi ama şimdi de deseydi ya, ama der mi hiç? Elif altın kumaştan. Nişan yerini de bu kaynanam tutmaz mı? Tutmayın beni dedim. İçimden öylece gözlemledim. Nişan elbisesi almaya beni de çağırdılar. Tabii ki gitmek zorundaydım. Çocuğumu anneme bıraktım. Kaynanam sürekli hava yapıyordu. Eltim ilk zamanlar ses çıkarmıyordu ama sinsi yılan gibi tıslaya tıslaya istediğini yaptırıyordu. En pahalı nişanlıklara bakıyordu. Bir de demez mi? Elbise nişanlık denediğinde buna bir de gerdanlık set yakışır.
Ben de karnım aç ona bakıyorum, onu yiyecek gibiydim yemin ederim. Ay çok çektim be Merve. Gel zaman git zaman nişan günü geldi. Tabi bunlar çarşıda pahalı pahalı elbiseler aldılar. Takılar da alındı. Benim eşim desen zaten sessiz sakin, anasına babasına kardeşine bir şey demez. Nasıl demez diye ben beynini yesem de bana da bir şey demez. Hiçbir koşulda bir şey demez. Nişan akşamı görgüsüzlükler sayamayacağım kadar çoktu. Kolları daha düğün olmadan dolmuştu. Bu kaynanam gömü mü bulmuştu? Gömü bulduğum yere onu gömesim vardı. Nişan yavaş yavaş bitiyordu. Eltim gösteriş yapa yapa göbek atıyordu. Bense bayat kurabiyelerden yiyordum. Nişan bitmişti. Eve geldiğimizde eşime söylenmeye devam ettim. Ama eşim hiç oralı bile olmuyordu. Kaynanam ve sinsi eltim sürekli görüşüyorlardı. Düğün yaklaşana kadar birbirlerinden çıkmadılar. Ama tabii ben hiç çağrılmıyorum. Ama kaynanam Elif'i dolduruyor demek ki ki Elif de beni aramıyor. Bu Elif bana mesajlar atmaya başladı. Sinsi yüzünü göstermeye diyelim ya da. Her aldığı eşyanın markasını ve fiyatını yazıp bana yolluyordu. Kafayı o mu yemişti, ben mi yemiştim? Otuzunda evlenince insan bir de kocadan görme olunca böyle mi oluyordu yoksa? Hep derdi çevrem bana eltin olsun anlarsın diye. Olmasaydı da anlamasaydım keşke dedim. Bunlar evi bir ev parası harcayarak döşediler. Ben evlenirken de sadece T V aldılar. Ah vah sağ olsunlar. Ah Elif ah. Sen ise bir iğne almadın kız. Elif tıslamayı abartmış, artık açık açık her şeyi yapacaksınız, alacaksınız diyordu. Bizden bile üç bilezik istedi haspam. Kız benim yok üç bileziğim, sana mı yapacağım dedim. Demez olaydım. Beni herkese rezil etti. Herkesin yanında eltimin durumu yok, eltimin bileziği yok, eltimin şuyu yok, eltimin buyu yok, çocuğuna bakamıyor, çocuğuna şunu alamıyor diye beni rezil etti. Ama demiş oldum artık. Almayacaktım da zaten üç bilezik. Neyse gel zaman git zaman süreç ilerledi. Bunlar evi düzdüler. Bize de görmek nasip oldu. Çağırdılar. Ama ne için çağırdılar? Evi görmeye gittik. Evi hazırdı. Filmlerde olur ya böyle zenginlik kokan ev. Öyleydi. Her şeyin en gösterişlisiydi. Havasını bir atıyordu ki görmeyin. Bir o anlatıyor, şu şuradan şu kadar aldık, şunu şuradan getirttik. Bir kaynanam anlatıyor. İkisi de susmuyordu. O kadar çok almışlar yapmışlar ki ölsek mezardan da anlatacaklarmış gibi. Ama alışmıştım. Bir şey demiyordum. Diyemiyordum ki fırsat vermiyorlardı. Elif sanki Boğaz'da yalıda oturacakmış gibi evi düzmüş. Tamam ama Bağcılar'da rutubet kokan bir apartmanın giriş katında oturacaktı. Tüh dedim, evi de yenileseydiniz ya. Demez mi aldık? Ama daha bitmedi. Hayda, ben öylece kaldım.
Evde akşam kavga var dedim içimden. Bana T V alan kaynanam eltime ev almıştı. Bunu nasıl hazmedeyim? Bunu nasıl kabul edeyim? Bizse açlıktan... Aa, bu kaynanam, bu eltim, ben ölürüm herhalde yakında. Eşime neler söyledim neler ama bir kulağından girdi, diğerinden çıktı. Bunlar gerçekten oluyor. Elti elti, sinsi elti. İnşallah saltanatlığın uzun sürmez. E, direkt itirafa girmek istiyorum. Çünkü itirafçım da bu şekilde yapmış. Sevgilim bana yalan söyledi. Dört çocuk babası çıktı. Başlayalım. Merhaba Merve. yirmi altı yaşındayım. Moda tasarımı okudum. Bir giyim markasında yeni işe başladım. Emre diye biriyle tanıştım. Çok ilgili, kibardı. Benimle iş konusunda birçok paylaşımı oldu. Yakışıklıydı da. Birlikte çok keyifli zamanlar geçirmeye başlamıştık. İş konusu dışında da bir şeyler paylaşmak için beni dışarıda yemeğe davet etmişti. Her şey böyle başlamıştı aslında. İş yerinde kızlarla da samimiyetim iyiydi. Onlara Emre hakkında sürekli sorular soruyordum. Onlar da bu durumu anlamış gibiydi. Belki de Emre de anlamıştı. Emre otuz dört yaşında yakışıklı bir adamdı. Çok bilgili, çekici biriydi. Evli olup olmadığını sormamıştım aslında. Zaten yüzük de takmıyordu. Ben sormadan o evli olmadığını bir sohbet sırasında söylemişti. Ben de bir daha konuyu hiç açmamıştım. Aslında iş yerinden de evli olmadığına dair bilgiler toplamıştım. Kızlar sürekli benimle alay ediyordu ama ben pes etmiyordum. Emre ile ilişkimiz başlamıştı. Emre'yi kolay tavlamıştım. Zaten beğeniyordum da. Lise aşıkları gibi aşk yaşıyorduk. Aynı iş yerinde çalışmanın zorluklarında yaşıyorduk aslında. Güzel giden bir beraberliğimiz vardı. Emre her bilgisini benimle paylaşır, benim de iyi olmam için elinden geleni yapardı. Hatta bazen Emre'nin işlerini benim de yaptığım olurdu. Emre ortadan kaybolup işleri olduğunu söylüyordu. Bense onun işlerini yapıyordum. Beraberliğimiz bu şekilde altı ay devam etti. altı ay boyunca ilgisi alakası bana karşı çok iyiydi. Birinci yılımızı kutlamak için bir yemek organizasyonu ettim. Emre bu duruma çok mutlu olmuştu. Ben Emre'ye beni ailenle veya annenle babanla ne zaman tanıştıracağını sordum. Daha zamanı olduğunu söyledi. Ben onunla alakalı hala bilmediğim şeyler olduğunu seziyordum. Ailesi hakkında da araştırmalar yapıyordum. Ama bir şey bulamıyordum. Emre dış hayata çok kapalıydı. İş hayatında her bilgiyi paylaşan ama dış hayattan hiçbir bilgiyi paylaşmayan bir adamdı.
Emre'ye sorduğumda da zamanı gelince tanışırsın deyip beni geçiştirdiğini unutmuyordum. İş yerinde sürdürülmesi zor bir ilişki olmaya başlamıştı. Emre benden daha bilgili, daha üst konumda olduğu için baskıyı ona değil de bana yapıyorlardı. Ben ise bu baskıya fazla dayanamayacaktım. Zaten kim dayanabilirdi ki? Emre ilgi ve alakayı kesmiş durumdaydı ama ben hala onu seviyordum. Zor zamanlar geçirdik. üç beş ay bu şekilde devam etti. Emre de beni durdurmak için hiçbir şey yapmadı. Ben aslında kararımı vermiştim. O iş yerinden istifa edecektim. Emre biraz daha sabırlı olmamı söyledi ve beklemeye başladım. Ama baskı her geçen gün artıyordu. Emre beni geçiştiriyor, arada ortadan kayboluyordu. İşlerinin çok yoğun olduğunu söylüyor ama aynı iş yerinde çalışıyoruz ve onun ne iş yaptığını biliyorum. Emre çok çalışkan biriydi. Ona verilen işi yarım günde bitirirdi. Ben iş yerinden istifa kararını verdiğimde Emre'ye söylememiştim. Çünkü Emre beni durdurmak için zaten bir şey yapmayacaktı. Bu aniden gelişen bir karardı. Aslında hep kafamdaydı ama tarihi belli değildi. Aniden toplanıp dilekçemi yazmıştım. Emre'ye söyleme fırsatım da olmamıştı aslında. Zaten Emre beni aramıyordu ki son zamanlarda. Aa pardon, aramıştı. Beni arayıp nerede olduğumu tam dört saat sonra sormuştu. Kırılmıştım. Onunla hiçbir şey paylaşmak istemiyordum. Sanki sürekli beni geçiştiriyor gibi hissediyordum. Zaten ailesi konusunda aklımda bir sürü soru işareti vardı. Ben de yirmi yedi yaşında bir genç kız olarak bir sürü hayaller kuruyordum. Evlenmeyi istiyordum. Emre'den beklentim tek yönde buydu. Ben aileme söylemiştim ama Emre ailesine söylemiş miydi bilmiyordum. Ben de artık Emre'ye baskı yapmaya başlamıştım. Ama o hala iş yerinden neden ayrıldığımın peşindeydi. Ona artık baskıya ve suratlara dayanamadığımı söyledim. Senin kararın dedi ve telefonu kapattı. Gel zaman git zaman buluşamamaya başladık. Sadece telefonla sanal ilişki yaşıyorduk. Öyle görüşüyorduk diyelim. Emre iyice ilgisizleşmişti. Ben ise işim gücüm olmadığı için evde kendi kendime kurmaya başlamıştım. Süslenip püslenip iş çıkışına Emre'ye sürpriz yapmaya karar verdim. Hazırlandım. İş çıkışına yarım saat kala orada olacak şekilde kendimi ayarladım. Emre için güzel bir planım vardı. Onu mutsuz değil, mutlu edecektim. Onu görmeye gittim. Belki Emre de beni gördüğünde mutlu olur istedim. Ama nerede? Biz zaten üç beş aydır görüşmüyorduk ki. Bu Emre'nin umrunda mıydı? Neyse, iş yerinin önüne geldim ve Emre'yi beklemeye başladım.
Emre elinde hediye paketleriyle acil koşarak çıktı. Beni görmemiş gibiydi. Zaten etrafına hiç bakmıyordu ki. Arabasına hızlıca bindi ve hemen yol aldı. Ben ise hemen bir taksiyi durdurup kendisini arayıp ne yaptığını sordum. Kendisi bana çok acil bir işi olduğunu ve telefonuna ulaşamazsam merak etmemem gerektiğini söyledi. Takip ettiğim için sadece tamam dedim ama kafamda kurmaya devam ediyordum. Arabasını gözden kaçıracağım, gidecek diye ödüm kopuyordu. Bir okulun yakınlarına arabasını park etti ve bir kadın iki çocukla buluştu. Sarıldılar. El ele tutuşup okula doğru yürümeye başladılar. Tabii ben durur muyum? Ben de peşlerinden koştum. Okula girdiler. Okula girdiklerinde onların ne tarafa gittiklerini göremedim. Bana Hademe abla doğum gününe mi geldin kızım diye sordu. Ben de evet evet dedim. Az önce girdi arkadaşlarım dedim. Tabii tabii alt katta kızım dedi. Hemen alt kata yöneldim. Tiyatro salonunun olduğu yere doğru yol aldım. Gördüklerim ne miydi? Emre bir kadınla bir çocuğu kucağına almış, üç çocuk da yanlarında pembe kocaman bir pasta üflüyorlardı. Ve bütün sınıf onları alkışlıyordu. Sanıyordum ki böyle sahneler filmlerde olur. Ama ben yaşamıştım. Sınıfa girdim. Emre beni gördü, hemen yanıma geldi. Açıklama yapacağını sandım. Ama sustu. Bana yalvardı, bana benim susmam için yalvardı. Dört çocuğu olduğunu ve en küçük kızının doğum günü olduğunu söyledi. Bugünü asla mahvetmemem gerektiğini defalarca kulağıma söyledi. O da yetmezmiş gibi beni karısıyla tanıştırdı. Ne diye mi? Bak, bu benim iş yerinden arkadaşım. Bunun da çocuğu var. Bu okula yazdırmayı düşünüyormuş diye yalan söyledi. Çocuğum olduğuna mı yanayım? Adamın dört çocuğu olduğuna mı yanayım? Karısıyla tanıştığıma mı yanayım? Öylece kalmıştım. Sevgilim dediğim adamın dört çocuğu varmış. Ben bununla bir buçuk yıl geçirmişim. Artık yüzünü şeytan görsün. Karısına çok üzülüyorum ama. Kendim için de mutluyum. Kurtuldum en azından.